Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Abim hayırlı işler, hayırlı işler.
Oo Zeda'ya hoş geldin ya.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Şanlıurfa'mıza hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasıl, iyi misiniz?
Ee, teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sizin ününüzü duyduk.
Sağ olun, var olun, teşekkür ediyorum.
Ee, size diyorlar ki İsot profesörü.
Doğrudur. İsot Profesörü, Urfa'nın gururu.
Nereden geliyor bu profesörlük?
İbrahim Peygamber'den bu yana bize miras kalmış İsot denilen şey. Ben de Türk halkına e, İbrahim Tatlıses abimiz malumunuz Urfalı, set sanatçısı, Türkiye'nin gururu, medeni iftiharı, bir Urfalı olarak Urfa isotumuzu Türk halkına tanıttı.
Evet. Evet. Evet.
Biz ona minnet borçluyuz.
İbrahim Tatlıses mi tanıttı?
Urfalılar. Tabii ki isotu tanıttı, çiğ köfteyi tanıttı, lahmacunu tanıttı, Türk halkına tanıttı.
Evet.
Ama tanıttı ama Urfa halkının kültürü olanını tanıttı. Urfa'da ticarisi olmadığını söylemedi. Urfa'da isot ticarisi yoktur. Halkımızın kültürüdür. Her Urfalı kendi isotunu kendi evinde kendi için yapar.
Önce kendileri için yaptılar fakat bunu sonradan ticarete mi çevirdiniz?
Hayır, ticarete, ticarete çevrilmedi aslında. Piyasada işte İbrahim Tatlıses abimiz Urfa'ya isot isot dedi ya Türk halkına.
Evet.
Urfa'ya gelen misafir konuklarımız Urfa isotuyla e, şöyle, tabii ki şöyle oldu.
Talep ettiler.
İbrahim Tatlıses abi isot isot dedi ya, isotu Urfa'ya mal etti ya, isotun ticari olduğunu halk sandı. Ticarisi de var sandı. Urfa'ya gelince Urfa'da isotun ticarisi olmadığını Türk halkı bilmiyor, misafir konuklarımız.
Yok muydu?
Yoktu.
Sonradan mı?
Hayır, halen yok.
Abi bunları kim satıyor?
Bunlar işte piyasada merdiven altı fabrika yapım biberler isot diye satılıyor.
Bir dakika.
Gelen misafir konuklarımız aldatılıp kandırılıyor.
Bunlar fabrika yapımı mı?
Tabii ki. İşte ben Deniz İsot Profesörü Çerkez Korkmaz oluşum şundan ibaret.
Şimdi sizde ev yapımı yok mu?
İşte ben işte ben, o benim. Beni soruyorsun.
Evet.
İşte ben, İsot benim.
Sensin.
Evet, Türk halkı için İsot benim. Ben üç bin kadınımıza istihdam sağladım. yirmi üç yıl öncesi, yani yıl iki bin üç, elimi taşın altına koyarak, kellemi koltuğumun altına alarak, işime aşk, sevda, gönül vererek iş adamıyım ben. Baktım Urfa'ya gelen misafir konuklarımız aldatılıp kandırılıyor.
Şimdi üç bin tane kadına istihdam sağladın.
İstihdam sağladım.
Bu isotları e, o üç bin tane kadın mı yaptı?
Evet, bunlar, onlar değil, şunlar.
Ha bunlar mı ev yapımı?
Tabii, tabii.
Ha buradakiler ya görür gösterir misin bunu?
Çakma.
Bunlar çakma isotlar mı?
Evet.
He, biz bunları da ev yapımı sandık.
Hayır, çakma.
Değil. Ev yapımı olanlar bunlar.
Evet, onlar diyelim ki e, hazır dondurma var ya, kremayla yapılıyor.
Anladım, anladım.
Bunlar onlardan, fabrikalarda.
Fabrikalarda yapılan esas bunlar.
Evet. Bu doğal organik elle yapılan, evde yapılan bu.
Doğal, organik olan o üç bin tane kadınımızın yaptığı isotlar bunlar.
İsotlar bunlar.
Bunlar.
İşte ben Deniz İsot Profesörü Çerkez Korkmaz oluşum. Türk halkına size şu an anlattığım gibi Urfa'ya gelen misafir konuklarımız Ben burayı e, iş adamıyım ben. Ben burayı açmadan önce de iş adamıydım.
Evet.
Ben benim buradan buraya iki bin üç yılından önceki mesleğim neydi biliyor musunuz?
Neydi?
Piyasada isot diye satılan fabrika yapım biberleri dağıtımını yapan kişiydim. Piyasada bakkallara dağıtıyordum.
Tamam.
Gelen misafir konuklarımıza görüyordum. Tabii esnafla iç içeyim ben. Görüyordum. Fabrikasyon biberlerin isot diye satıldığını görüyordum. Bu bir Urfalı olarak bu benim zoruma gidiyordu.
Şimdi ev yapımı isot ile fabrika yapımı isot arasında ne fark var?
Şu fark var. Örnek vererek açıklayayım.
Hı.
Şöyle. Diyelim ki Kayserili kardeşlerimize soruyoruz. Neyle meşhursunuz? Sucuk ve pastırmayla.
Pastırma. Evet.
Piyasada satılan sucukları, pastırmayı yer misiniz? Biz yemeyiz diyorlar.
Evet.
Evet. O zaman ne yiyorsunuz? Nasıl meşhursunuz? Bize dönüp diyorlar ki biz kendi yiyecek sucuğumuzu, pastırmamızı elimizle yaparız.
Kendimiz yaparız.
Evet.
Siz de isotunuzu kendiniz.
Dolabımıza koy. Kendimiz yaparız. Urfa halkı, evet Urfalılar.
Urfalılar.
Kendi isotunu kendi evinde yaparlar. Piyasada satılmaz. Ticarisi yoktur.
Ondan sonra Urfalılar fabrika yapımı isotları diğer şehirlere satarlar.
Evet. Şöyle yapalım.
<laughs> Tamam.
Evet. Şöyle yapalım. Benim anamı bir Urfalı olarak, benim anamın bir zalim kızı var. Ablam. Bir Urfalı olarak şu an ablamın girsem kapısını çalsam, abla ben yetimim, öksüzüm, bana yazık, bana günah desem ablama. Ablam döner kapısını bana açar. Bana canının ruhunu verir. Gel seni evimde misafir edeyim, ağırlayayım der. Ve bana kapısını açar, misafir eder. E kendi evinde kendine yaptığı isotuyla bana çiğ köfte yapar. Bana lahmacun yapar. Bana yemeklerin önüne koyar, kullandırır, yedirir.
Tepsi kebabı da yapar mı?
Yapar.
Of abi ya, akşam akşam yedin bitirdin bizi be abi.
Evet. Ama yani şimdi şöyle, ablamın evinden çıkıp evime gidince bir dirhem isot istesem bir çiğ köfte yapacak kadar
Şimdi sen ablanın evine gittik. Biz gitsek
seni de ağırlar, misafir eder evinde. Ablam seni misafir eder, kapısını açar, sen misafirsin ki.
Tanrı misafiri der.
Tabii İbrahim Peygamber'in biz evlatlarıyız.
Abi bu şehrin, bak Urfa'ya biz dün geldik. Dünden beri yüzlerce insanla görüştük. Röportajlar yaptık. Esnafları ziyaret ettik. Halk ile görüştük. Ya halkın içindeki en fakiri bile ya bizi o kadar duygulandırdı ki akşam gelin evimde misafir olun dedi. Ben size yemek hazırlayayım dedi. Çoluğuna çocuğuna geçindirecek imkanı olmayan kişi dahi bunu söyledi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Bu bize nereden geliyor biliyor musun? Bu zenginlik, zengin, fakir de olsak, zengin de olsak.
Nereden geliyor? Gönül zenginliği diyelim.
Evet, gönül zenginliği bize nereden geliyor? İbrahim Peygamber'den geliyor. Hani Halil İbrahim sofrasına.
Halil İbrahim sofrası.
Evet, bize oradan geliyor o.
İçi boş tencerenin bu sofrada yeri yok.
Taş kaynatırız yine müşterimize, dostumuza yediririz.
Yeri yok. İçi boş insanların da bu sofrada yeri yok.
Yer yok.
Evet.
Aynen. İşte ben ablamın geldik orada kaldık. Ablamın evine gittim. Yemek yedirdi. Bana çiğ köfte yaptı, lahmacun yaptı kendi evinde, kendine yaptığı isotuyla. Ama evine çıkıp evime gidince şu kadar bir çiğ köfte yapacak kadar bir dirhemcik isot istesem ablamın Sakın elini sürme diyor. İsotumu çıkarma evimden diyor.
Dokunma.
Yiyorsan ye diyor. Ama evimden çıkaramazsın diyor.
Ne kadar yersen ye ama çıkmaz.
Evet. Neden vermiyor biliyor musun?
Neden?
Parayla pulla alakalı değil. İsotun yapımı, aşam, yapım aşaması çok meşakkatli ve zahmetli olduğundan dolayı Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında Urfa'da hava sıcaklığı elli beş altmış derece güneş ısısı olur.
Evet doğru.
Dama çıksan yani kalbin duracak kadar sıcak olur.
O sıcakta mı çalışıyor kadınlar?
Tabii ki çıkıyorlar dama, çocuk gibi ona bakıyorlar.
Evet.
İsot yapım aşaması öyle kolay değil, sıradan bir şey değil. Öyle dama ser çık in değil. Günübirlik ona çocuk gibi bakacaksın. Bir çocuk nasıl annesinden yeni doğar, dünyaya gelir ya, çocuğun altı temizlenir, maması yedirilir. İsotla yapım aşamasında aynen bir çocuk bakar gibidir.
Eyvallah. Şimdi ben bir şeyi merak ediyorum.
Sabah on, akşam ona bakılır.
Bunu ben yıllarca önce duydum. Bunu da biliyorum. Biliyorsunuz toplumumuzda mide rahatsızlığı oldukça fazla.
Evet.
Fakat ben Urfa'da mide rahatsızlığı çeken insan olmadığını duydum. Bu doğru mu?
Aynen. Doğrudur. Bizim Urfa isotumuzun bir özelliği var. Dünyadaki yetişen biberlerle bir farkı var.
Hani bu acılık var ya, acı işte mideye zarar verir falan diyorlar ya.
Doğru söylüyorlar.
İsot mideye zarar verir mi?
Vermez. İsot vermez.
He, neden?
Veriyor, açıklıyorum.
Evet.
Bak isotumuzun özelliği diğer biberlerle, Türk halkı ve dünyanın halkının bildiği biberle bizim Urfa'da yetişen isotlarımız, isot biberlerimizin farkı şudur. Ayrıdır. Bizim yani dünyada yetişen biberler ya tatlı olur ya acı olur. Doğru muyum?
Doğru.
Doğru. Bizimki farklı bir biber türü. Urfa isotumuz şudur özelliği. Tohumu acı olur. İsot biberimiz ikiye kırılıp ayrılınca içi tatlı. Ama tohum kullanılmıyor isot yapımında tabii ki. E, içi tatlıysa acılık veren neresi?
Hmm. Neresi?
Geldik oraya.
Neresi?
İsot, isot biberimizin içerisinde damar kısmı olur.
Damarlar var böyle.
Evet, damarlar acı oluyor.
Evet. Evet.
Dünyanın en tatlı acısı Urfa'da yetişen isot dediğimiz biberdir.
O da mideye zarar vermiyor.
Vermiyor. Yiyince önce tatlı. Tatlı geliyor ağzına.
Sonradan tatlı tatlı
Sonra da yavaş yavaş tatlı acıya dönüşüyor. Tatlı acı.
acı yeme, o zaman acıya da insanımızı alıştırıyor diyebilir miyim?
Evet, evet. Ve Urfa isotu şudur, bir özelliği daha var. Hani tatlı acı ya, damar kısmı bölümü acı ya.
Evet.
Yiyince damağa yapışmaz. Kuruduktan sonra, isot haline geldikten sonra damağa yapışmaz.
Evet.
Fabrikasyon biberler gibi. Dil ara, yani posası posalı değildir. Erir. Dili suyu görünce, dili görünce eriyor. Erime özelliği sahip. sahip. Bayram şekeri erir gibi. Eriyor sıvılaşınca boğazımızdan midemizden e, boğazımızdan midemize iniyor. Değil mi? O acılık veren bölümünün tıpta araştırmalara nazaran bize tıp şunu söylüyor. Dünyada eşine rastlanmayan Urfa isot biberinde bir özellik varmış.
Evet. Neymiş o?
Nedir biliyor musun? O tatlımsı acı olan bölümü. Bol miktarda Antioksidan içermekte. Antioksidan.
Oksidan.
Ve bol miktarda kapsaisin denilen acılık veren damar kısmındaki bölüm bol miktarda kapsaisin denilen madde içermekte. Hem hem antioksidan hem kapsaisin. Yani şu demek oluyor tıpta. Eriyerek su olarak boğazımızdan bize, midemize inince Urfa isotumuz gidip ne yapıyor biliyor musunuz? Vücudumuzdaki faydalı olup da ölü olan hücrelerimizi diriltiyormuş.
Hmm.
Vücudumuzdaki kanserli hücrelerle de savaşarak o, o kapsaisin denilen bölüm, antioksidan denilen bölüm gidip e, o madde e, vücudumuzdaki kanserli hücrelerle savaşıyor.
Evet.
Savaşarak vücudumuzdaki kanserli hücreleri öldürmüş oluyor. İşte bu nedenden dolayı Urfa isotu hem mide ülserine, hem mide asidine, hem mide gastritine, hem mide kanserine ilaç oluvermiş oluyor.
Evet.
Hakiki Urfa isotu kansere ilaçtır.
Şimdi biz sizi onlarca televizyon programında İSOT ile alakalı röportajlarınızı, hatta sizi ziyaret eden insanları gördük. Ee, bayağı tanınmış bir insansınız bu İSOT konusunda ve size İSOT profesörü diyorlar.
Doğrudur. Evet.
Bu İSOT profesörü, profesör e, titrini size siz kendiniz mi verdiniz, halk mı verdi?
Türk halkı verdi bana. Neden verdi biliyor musun? Ben şu an sizinle konuştuğum, verdiğim bu röportajı aynısını Türk halkına anlatarak Urfa isotunun yapım aşamasını yanımıza gelen misafir konuklarımıza Urfa isotunun yapım aşaması ne olduğunu söyleyerek onlara yapım aşamasını anlatarak ve onlara anlatırken sevdirerek Urfa isotunu Türk halkına tanıtan bir kişi olduğumdan dolayı Türk halkı bana ne dedi, ne dedi biliyor musun? Sen profesörsün dediler.
Onlar dedi.
Evet, Türk halkı bana dedi. Benim milyonlarca yirmi üç yıldan bu yana milyonlar geldi beni buraya ziyaret etmeye.
Sizi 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 tanımlarsak nasıl tanımlayabiliriz?
Milyonlar. İsot profesörü.
Size kim diyeceğiz size mesela?
Bana diyeceksin ki İsot profesörü. La, nam, ben namı değerim Urfa.
Kimsin abi sen?
Adım Urfa. Soyadım İsot. Lakabım İsot profesörü. Ben Urfa'yım. Urfa benim. İsot benim. İsot, İsot, e, ben İsot'sam İsot da benim. Yani ben Urfa'yım. Türk halkına Urfa isotunu tanıtan kişiyim ben. Urfa'nın gururu, medeni iftiharıyım ben. Urfa'yım. Urfalıyım. Benim için her taraf Türkiye'nin seksen bir vilayeti Urfa demektir. Yani Türkiye'de, Urfa'da Türkiye'ye hizmet vermekteyim Türk halkına. üç bin kadına istihdam sağlayarak, evet.
üç bin insan. Hala devam ediyor mu bu üretimler?
Evet, evet, evet.
Ediyor.
Yılın beş ayı bana çalışır üç bin kadın.
beş. beş ay çalışıyor.
Evet.
Yaz aylarında.
Tabii ki, tabii ki yılın beş ayı bana isot yapılmıyor. üç ay yapılır Urfa'da.
üç ay yapılır, değil mi?
Evet. Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında. Geri kalan Ekim ve Kasım aylarında isot yapılmaz. Ne yapılır? İsot reçelimiz yapılır.
Evet. Reçel ne abi? Bu salça değil mi abi?
Yok, isot reçeli.
Abi salça bu.
Hayır, isot reçeli.
Abi salça bu benim bildiğim ya.
Hayır, isot reçeli.
Allah'ını seversen. Ya çek şunu ya, bu ne bu? Bu salça değil mi abi?
Bu isot reçeli. İsot
Abi bunu mesela isot reçeli diyoruz. Biz bunu kaymakla, tereyağla yiyebilir miyiz?
tereyağıyla bunu kavurursun, üzerine yumurta kırarsın, yersin.
Nasıl bir tat çıkıyor?
Şimdi biz Urfalılar malumunuz tatlıyla barışık insanlar değiliz. Biz Urfalılar acıyla barışık insanlarız. Biz Urfalılar sabah kahvaltımızı, evet,
Bizim reçelimiz bu mu diyorsun? Sen ayva reçeli, gül reçeli, vişne reçeli.
yemeyiz sabah sabah.
Niye abi?
Hayır, biz Urfalılar sevmeyiz, tatlıyla barışık değiliz.
Hiç sen reçel yemez misin?
Hayır, biz sabah kahvaltımızı bile acıyla yaparız biz Urfalılar.
İsot reçeli yersin.
Evet, şöyle yeriz.
Aa.
Onu da açıklayayım. Türk halkı bilsinler istiyorum ben. Siz de bilin. Urfa kültürümüzde sabah kahvaltısında incir, kayısı, ayva, reçeli yenmez. Sofraya konmaz. Biz tatlıyla barışık insanlar değiliz. Biz Urfalılar acıyla barışık insanlarız.
Evet.
Sabah kahvaltımızı bile ciğer kebabı yerken isot közleriz.
Sabah kahvaltısında ne yiyorsun?
Ciğer kebabı.
Ne diyorsun abi sen ya?
Tabii ya. Bir de isot közlenir.
Sabah ciğer.
Tabii. Sabah bile biz kahvaltımızı ciğer, ciğer kebabıyla yaparız. İsot biber.
Japonlar da sabah kahvaltısında balık yiyorlar.
Doğrudur. Ve biz ondan sonra evlerde diyelim ki ciğer kebabı yemiyoruz. İsot reçeliyle kahvaltı yaparız. Hani dedim ya tatlıyla barışık değiliz. Sabah kahvaltısı.
Hiç böyle ekmek arasına sürüp de yenir mi?
Tabii ekmeğe süreriz. Tabii ekmeğe süreceksin bunu, isot reçelimizi. Üzerine içine yeşil maydanoz, yeşil soğan, bir de maydanoz koyacaksın. Dürüm yapıp yiyeceksin onu.
Abi şu batıdaki insanlara seslen. Ne kadar sağlıklı olduğunuzu, yani bunları yedi, yediğinizden dolayı ne kadar sa- sağlıklı.
Evet. Tabii ki. Sesimiz de güzeldir.
Çünkü he, sesimiz de güzeldir. Ee, şimdi batıdaki insanlar işte acı yersen acı yeme miden bu işi olur, miden delinir falan diyorlar ya.
E doğru söylüyorlar.
Yani bu batıdaki insanlarımıza seslenir misin?
E, tabii ki diyorum ki normal biberle yerseniz sağlık konusunda belki zarar görmüş olabilirsiniz.
Normal bir
Evet, normal biberlerle yapılan.
Evet. Ama isot?
Ama isot dedim ya tatlı acı. Kapsaisin antioksidan içermekte. O nedenden dolayı tatlı acı.
Anladım. Anladım.
Vücuda faydalı, sağlıklı.
Siz gerçekten hakiki Urfalı mısınız?
Ben Urfalıyım. Urfa'nın yerlisiyim.
Gerçi.
Tabii ki ben ben Essa Urfalıyım.
Gerçek. Hakiki.
Essa Urfalıyım.
Tescilli.
Tescilli.
Eski bir aile misiniz siz Urfa?
Tabii ki, tabii İbrahim Peygamber'den bu yana, bu yana benim atam gelmekte.
Urfa sizin aileden sonra mı kuruldu? Sizin aile mi kurdu Urfa'yı?
Ee, İbrahim Peygamber döneminden bu yana bizim atalarımız İbrahim Peygamber'den geliyor.
Ataların oradan mı geliyor senin?
Tabii ki oradan geliyor.
He.
Ben Urfalıyım. Urfa benim.
Diyorsun.
E ya.
O zaman bir Urfa türküsü söyleyelim mi seninle?
Söylüyor. Beraber söylüyor.
Hadi söyle. Hadi söyleyek, beraber söyleyek.
Söylüyor hadi.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden, vay.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden, vay. Gönlümün
Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden, vay.
gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden. Vay. Helal. Çak abi. Evet.
Saygılar, sevgiler Zedayı.
Son söz olarak ne söylemek istersin abi bize?
Sen Urfa'ma şeref verdin. İbrahim Peygamber'in topraklarına şeref verdin. Ne mutlu ki Allah bize bu günleri gösterdi. Ee, inşallah te- devamlı Urfa sana mekan olur.
İlk defa, ilk defa geldim ve çok memnun oldum.
Evet.
Çok mutlu oldum. Çünkü Urfa'nın insanı gerçekten çok sıcakkanlı, çok misafirperver. Dükkanına uğradığımız her insan mutlaka bize ya çay ya kahve, hatta yemek, hatta kalacak yeriniz yoksa gelin misafir edelim diyen insanları ben başka bir şehirde görmedim. Yani bu hakikaten peygamberler şehri demelerinin bir hikmeti varmış.
Varmış.
Ve
Şöyle yapalım o zaman, sana bir örnek vermek istiyorum.
buyurun efendim.
Şimdi bizim Urfa'da Fenerbahçe Trabzonspor'un bir maçı oldu.
Evet.
Yıl iki bin on.
Evet.
Oynanması gerekiyordu Fe- Federasyon Kupası maçı.
Evet.
Urfa stadı da o, o dönem yeni yapılmış.
Hatırlıyorum ben o maçı.
O dönem de yeni yapılmıştı stadımız.
Hatırlıyorum. Evet.
Bu defa evet.
Açılış maçı. Stadın açılış maçı.
Evet, devletimiz dedi ki burada oynanacak. Urfa'da, Şanlıurfa'da oynanacak Trabzonspor Fenerbahçe maçı. Trabzonlar dedi biz Urfa'da oynamak istemiyoruz. Urfa'ya gelmek istemiyoruz. Devlet dedi ki oynayacaksın kardeşim. Ben bu stadı yeni yaptım.
Evet.
Bu stadın açılışı Şanlıurfa'da olacak.
Tamam.
Trabzonlar mecbur kabul etmek zorunda kaldı. Geldiler Urfa'ya. Fenerbahçeler daha önceden yerlerini ayırmışlar.
Geldi.
Fenerbahçe'den daha önceden gelmiş. Otelleri full time doldurmuş. Otellerde yer yok.
Trabzonlar açıkta kaldı.
Bize, biz Urfalılar da zorumuza gitti. Trabzonlu kardeşlerimiz hani Urfa'da oynanmasını istemediler ya. Neden Urfa'da oynanmasını istemiyorsun? Urfa başka bir ülke mi ki? Urfa Türkiye'nin en naride şehirlerinden biri.
Sınır. Evet.
Türkiye'nin toprakları. Neden Urfa'da oynanmasın ki? Geldiler Trabzonlar. Dedik Trabzonlu kardeşlerimize bir jest yapalım. Ne yapalım? Otellerde yer yok. Biz de evlerimizi açalım onlara. Urfalılar. Herkes evine on tane Trabzonlu kardeşimizi götürsün diye istedik.
Eve misafir.
Evet, evlerimizin yatak odalarımızı dahi onlara açtık. Onları misafir ettik evlerimizde. Ağırladık. Sabah akşam yattık. Sabah onlarla beraber uyandık. Kahvaltımızı evlerimizde yaptırdık. Trabzonlu kardeşlerimizle beraber birlik olduk, beraber olduk.
Ee, ki bizim misafirperver olduğumuzu, İbrahim Peygamber'in çocuğu olduğumuzu bilsinler diye onlarla beraber maça gittik. Trabzonsporlu kardeşlerimizi destekledik. Ve kupayı iki bir kazandılar. Ve o günden bu yana Trabzonlu kardeşlerimiz bizi Şanlıurfa'da kardeş takım ilan ettiler. Bize futbolcu veriyorlar. Biz de onlara minnet borçluyuz.
Peki o olaydan sonra siz kendiniz hiç Trabzon'a gittiniz mi?
Evet, ben gittim.
Nasıl karşıladılar sizi?
Beni, beni sanki evimdeymiş gibi, ben Şanlıurfa'daymışım gibi beni karşıladılar. Beni Urfalı olarak gördüler. Trabzon'da ben gördüm, Şanlıurfa Caddesi var. İsmi koymuşlar. Bizim Urfa'da da Trabzon Caddesi var.
Neyse. Ben bir Fenerbahçeli olarak yine de seni tebrik ediyorum.
Evet. Sağ ol. Hepsi bizim kardeşimiz.
Çünkü eyvallah bu güzel. Siz onu niçin yaptığınızı ben anlayabiliyorum.
Evet.
Yoksa size bir Fenerbahçeli olarak tepki vermem gerekirdi.
Bilsinler. Tabii ki.
Çünkü o zaman Fenerbahçelilere de akşam çiğ köfte yedirmeniz lazımdı abi.
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Hem de mağlup olmuşlar.
Şimdi Fenerbahçeli benim kardeşim de. Trabzonlu benim kardeşim değil mi?
Şimdi ben senin kardeşin miyim? Fenerbahçeliyim.
Kardeş, tabii kardeşimsin.
Heh, oldu. Şimdi oldu.
Kardeşimsin. Şimdi o beni belki atıl buluyor. Ben kendimi ispatlamam gerekiyor.
Belki de onlar o zaman heh,
Ben İbrahim Peygamber çocuğu olduğumu onlara göstermem gerekiyor. O nedenden dolayı bir, evet.
yanlış bilgilendirilmişler. Geldiler yerinde gördüler diyorsun.
Tabii ki şimdi Trabzonlu kardeşimiz Urfa'ya seve seve geliyorlar.
Birlik, beraberlik, kardeşlik budur, bu, budur diyorsun yani.
Birlik oldu, kardeşlik olduğunu, bu ay yıldızlı bayrak uğruna ölen kişi olduğumuzu biliyorlar.
Omuz omuza, sırt sırta değil mi?
Tabii ki sırt sırta. Biz biz Osmanlı Osmanlı'dan gelen çocuk evlatlarız.
Eyvallah.
Biz bu Türkiye Cumhuriyeti'nin çocuklarıyız. Biz Atatürk'ün çocuklarıyız. Biz hepimiz Türkiye'yiz. Türkiye hepimiziz. İşte Türk Trabzonlu kardeşlerimiz bizi belki yanlış tan- tanıtmışlardı onlara. Biz de onlara misafirperverliğimizi göstererek bizim nasıl bir aşk sevdası, Türk sevdası, Türk bayrağının sevdası olduğumuzu gördüler.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
İşte Trabzonlar artık geliyorlar, evleri gibi burada geziyorlar. Ben Trabzon'a gittim, inan ki Şanlıurfa'daymışım gibi. Beni öyle ağırladılar, beni öyle misafir ettiler.
Çok güzel. Trabzon'a gidersem inşallah ki gitmeyi düşünüyorum. Gittiğim zaman sizi orada soracağım.
İnşallah. İnşallah. İsot Profesör diyeceksin.
Trab Evet, Trabzonlulara soracağım.
Evet, İsot Profesör.
Bakalım sizin hakkınızda ne söyleyecekler. Son söz olarak Türk halkına nasıl bir mesaj vermek istersin?
Türk halkına şunu demek isterim. Şanlıurfa'ya gelsinler. Urfa'da inanılmazı başaran, elini taşın altına koyan, kellesini koltuğunun altına alan, üç bin kadına ekmek kapısı açan İsot Profesör Çerkez Korkmaz, İsot Evi markamla gelsinler. Benim de doğal organik kansere ilaç, kanser yapan değil, kansere ilaç olan isotlarımdan ve isot reçelimden benden alsınlar istiyorum.
Peki abi sizden başka şimdi sizden başka gerçekten ev yapımı isot satan esnaf yok mu?
Resmi isotçu tekim. Yalnız tek resmi isotçu benim.
E, e, tamam tek resmi sizsiniz de hiç mi ev yapımı satan esnaf yok?
Yok. Bacı kardeşe vermiyor.
O ev
Anne kızına vermiyor.
bir dakika yani ev yapımı diye satılan isotlar değil mi?
Yok. Hepsi korsan, bakkal. Dükkanın camına gayri resmi isot yazıyorlar.
Resmi de, de isotçu yok Urfa'da.
Oo.
Tek resmi isotçu benim. Tek ticaret sanayi, evet.
Ev yapımı.
Tek resmi isotçuyum. Tek ticaret sanayi odasına kayıtlı. Tek isot markasıyla isot evi markamda benim.
Peki burada sizin verdiğiniz Peki sizin verdiğiniz bu e, sattığınız ev yapımı isotları buradaki esnaflara toptan vermiyor musunuz?
Ee, şöyle, isot deyince şimdi fabrikasyon çakma isotlardan fiyat olarak iki katıdır.
Tamam, anladım onu.
Alamaz, satamaz.
Alamaz. Ha, satamazlar. Onun için, onun için almazlar.
Aa! Tabii. Gelen misafir konuklarına diyor, bu diyor bu kadar diyor dışarıda gösteriyor.
Şunu soracağım. Bunu da merak ettim.
Bu ev yapımı diyor.
Bu fabrika yapımı isotlarda kimyasal var mı bunların içinde?
Şöyle diyelim, e, devlet sözde kontrol ediyor.
Evet.
Devlet yani sözde e, mühendisler aracılığıyla kontrol ediyor.
Gıda mühendisleri.
Şimdi şöyle, ama haberlerde duyup işitiyoruz.
Hı.
Kimyasal yani aflatoksin içerdiği söyleniyor. Fabrikasyon biberlerde, televizyonlarda, haberlerde biz de duyup işitiyoruz. Ben mühendis değilim. Ben adını koyamam.
Tabii onlar analiz edecekler tabii ki.
Tabii ki ya. Tabii ki ona analiz ediyor.
Peki.
Fabrika biberlerinde boya katkı maddesi olduğu söyleniyor.
İşte onu sordum ben.
Evet söyleniyor haberlerde.
Onu, onu sordum.
Duyup işitiyoruz yani.
Onu sor, onu sordum. Peki ev yapımı isotlar tamamen tamamen doğal ve organik midir?
Doğaldır, organiktir. Doğal organik güneş kurutmadır. Urfa isot biberiyle yapılmış olandır.
Sağlık buradan mı kaynaklanıyor?
Evet, evet.
Urfalıların sağlığı buradan kaynaklanıyor.
Tabii ki.
Peki size çok eyvallah.
Bize bize rastlığı yoktur.
Size maşallah fidan gibi delikanlısın.
Evet.
Ot- yaş kaç? otuz beş falan var.
İsotumuz antioksidan içermekte. Bizim isotumuz yiyince sadece bizi yakmıyor. Acılık bizi ısıtıp terletiyor.
Yaş kaç abi bu arada?
Sence?
otuz beş, otuz altı falan.
Ben altmış bir yaşındayım.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ki.
Hey maşallah. Hey maşallah.
İşte bu, bu isotumuzun bize verdiği şifa.
Yani ama şöyle hakikaten manken gibi e, böyle bir vücut yapısına sahipsin ve sağlıklı ve enerjine, enerjine ben tahmin ediyorum bütün Türk halkı hayran olacak altmış bir yaşındaki bu kardeşimiz diyeyim çünkü ben senden büyüğüm.
İsotumuzun bize verdiği. Sağ ol. Doğrudur.
<laughs>
Çok, ben de sizin de iftihar ediyorum. Ben sizi medyadan takip ediyorum.
Peki.
Z dayı.
Çok teşekkür, çok teşekkür ediyorum.
Sen benim canımsın. Şanlıurfa'ma geldin.
Eyvallah, eyvallah.
Şanlıurfa'ma misafir oldun. İnşallah devamlı seni burada görmek istiyoruz.
Bu ilk gelişimiz ama biz tadı damağımızda kaldı. Urfa'nın tadı damağımızda kaldı. Arkadaşımızdan inşallah bir daha yine ge- gelmek istiyoruz.
Urfalı'nın bütün evi sana açık.
Çok teşekkür ediyorum.
Urfalılar böyle.
Onun fark, onun farkındayım.
Hazreti İbrahim Peygamber'in evi burası.
Eyvallah. Halil İbrahim sofrası.
Hazreti sofrası.
Evet.
Evet.
Eyvallah. Peki.
Canımsın, ciğerimsin benim.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygılar.
Hayırlı işler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Şöyle de yapalım. Allah ülkeme, vatanıma, bayrağıma zeval ziyan vermesin.
Kendinize iyi bakın. Amin. Amin diyorum.
Türk halkıma duacıyım.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Bütün kardeşlerime sevgiler, saygılar, hürmetler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.